Arkadaşlar günaydın. Bugün saat 9'a alarm kurdum. Yine 5 dakika erteli erteli. 10'da kalktık. Ama ne yapayım? Bugün saat 10.16. 10.16. Şimdi şeye gideceğiz. Direksiyon kursuna, araba direksiyon kursuna. Motoru önce aldım. Motoru niye önce aldım? Çünkü daha avantajlıydı. Motor sürmek, araba sürmekten daha zevkli. Her türlü daha zevkli. Hani kışın zor oluyor. Antalya'da bile soğuk yani, üşüyorsun ama motor sürmek ayrı bir zevk. Şimdi bu kısımları hızlandıracağım, araba kısmını falan. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar geleceğimiz yere geldik. Ama beklemekteyiz. Öğretici gelecek, öğretmen. Onu bekliyorum. Dışarısı aşırı soğuk. Bayağı soğuk. Ellerim üşüdü. Geri kalan kısmında sıkıntı yok da. Eldiven almasına rağmen kötü. Şu an elim dışarıda. Elim üşüyor yani. Saçlarımda rüzgar var bayağı. Saçları falan bozuldu yani. Bugün arabanın 5. günü. Yani ders olarak 5. günündeyim. Yani 19'undan da sınav var. İnşallah geçeriz. Geçemezsek geçişte vereceğiz. Arabayla çektiğim kısımları da göstereceğim. Bir de motorla çektiğim kısımlar vardı. Çok güzel şey makas falan atıyordum ama makas falan atmayın. Yani motor sürerken, araba sürerken tavsiye etmiyorum. Çünkü trafik riski atıyorsunuz. Ama zevkli de aynı zamanda. Ben işte biraz önce çok güzel şey yaptıydım, sürdüydüm. Orayı çekememiş. Anlamadım. Bir şey olmuş ya, dokundum falan bir şey oldu. Anlamadım. O yüzden siz şey yapmayın. Ne dedim unuttum ben, dur. Ha. Orayı yükleyemedim ama giderken motor kısmını çekeceğim. Şimdi arabayı kısmını çekeceğim. İşte motor kısmını çekeceğim. Üstüne bir de bugün paket açılımı yapacağım. Bugün de aktivite çıktı yani. Normalde çıkacağını düşünmüyordum ama çıktı. Şimdi diğer videoları burada ekleyeceğim. Görüşürüz. Eve geldim. Bayağı bir bekledim araba şeyinde yerinde. Sürdük falan. Tam böyle L park yapıyorum, tamam mı? Üçüncü L parka geldim. Ondan sonra sağa bakıyorsun, tamam mı? Araba geliyor mu diye. Soluna bakmıyor. Yani soluna da bakman gerekiyor. Soluna baktım, sonra sağa baktım, tamam mı? Ondan sonra ileri gittim. Sonra geri geldim. Sağa baktım yok. Soluna baktım yok. Sağa baktım yok. Araba. Ondan sonra solumdan bak, solumdan ben yolu yarılamışım. Bak yolu yarıladım, tamam mı? Hani sağa doğru gidersin ya. Sinirlendim. Sağa doğru gidiyorsun ya. Orayı yarıladım ben. Yani yolun tam ortasında yolu kaplıyorum. Adam soldaki geri zekalı adam sinyal falan hiç yok. Önüme kırdı, tamam, ben de görmedim onu. Bizim hoca gördü. Çünkü sağa bakıyorum ben. Bizim hoca gördü, hemen frene bastı. Benim orada sola bakmam gerekiyor. Bir sağ sol yapmam gerekiyor. Ama geri zekalının orada suçlu ben %40 suçluysam o %60 niye? Ulan geri zekalı bekle 2 saniye bekleyeceğim. İleri gideceğim ben. Ondan sonra benim arkamdan geldi. Sinyal ver önüme niye kırıyorsun aptal. Hoca dedi sen suçlusun diyor. Lan tamam ben suçumu kabul ediyorum ama yüzde yani %40 benim %60 onun. Tam ben sola bakmam gerekiyor. Haklısınız ama yani adam geliyor önüme kırıyor bak saçmalık yani. Orada yemin ediyorum o kadar sinirlendim. Ondan sonra adam akıllı süremedim. Yemin ediyorum birkaç kere yani hata yaptım sinirden. Hala sinirliyim. Bir de ilk buradan giderken video olmamış, çekilmemiş. Ondan sonra gelirken ki ne gelirken? Gelirken çekmedim zaten şimdi. Arabayı çekerken bak tam şuraya cep var, oraya koyuyorum. O da çok aşağıda kaldı. Sadece direksiyon gözüküyor. 50 dakikalık video onu editleyeyim falan. Araba sürülen yer de yok. Aşırı sinirliyim. Ama paket geldi. Şu paketi açacağım biraz sonra. Orada görüşürüz. Paket açılım videosu yapacaktım. Onu yaptım. Oraya ekleyeceğim videoyu. Yani bugünkü video edit olmayacak büyük ihtimalle.
Çünkü konuşma videosu, derdimi anlatma videosu olacak. Yani şunu da diyor, yani biraz önceki çektiğim videolar şunlardan bahsediyorum. Bu videoyu neden çekiyorum? Şundan dolayı çekiyorum. Ben normalde kendi kendime konuşan bir insanım. Günlük falan da yazardım önce. Arada hala yazıyorum. Bu kendi kendine konuşmayı günlük yazarsan yazı, söz uçak yazı kalır. Şimdi kendi kendine konuştuğunu hatırlamazsan ama böyle günlük ne yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Öyle şeyler yazardım. Öyle şeyler yazmazdım. Şunu yaptım, bunu yapmadım değil de. Hani düşüncelerimi yazardım falan böyle. Yani kendi kendine bir nevi biriyle konuşuyorsun. Kendinle konuşuyorsun ama yazıyorsun. Güzel bir aktivite. Tavsiye ederim. Yalnızlıktan böyle şeyler yapabilirsiniz. Ondan sonra kendi kendine konuşmayı günlük yazarak kalıcı hale getiriyoruz. Ben video çekmeye başladım. Ondan sonra arada bir çekiyorum. Hala çekiyorum. Onları YouTube atmıyorum. Özel. Atmıyorum işte ben onları YouTube'a. Bu 99 gün YKS'den başladım. Aslında 100 günden başlamışım ama o ilk videoyu yapamadım. Çünkü yükleyemedim. Neyse ben bu ikinci videoyu attım. 99. gün. Onu beğenenler oldu arkadaşlar. Ondan sonra ikinci video, dünkü videoyu attım. Dünkü video editleri falan uğraştım. İlk video hiç edit yapmadım. Ona rağmen beğenildi. Dünkü video beklentilerin üstüne çıktı yani. Bayağı izlenme aldı. Yaklaşık 100 izlenme aldı. 10 küsur yani beğeni aldı. Yani dünkü şey güzeldi bayağı video. Ben kendim yaparken de eğlendim. İzlerken de eğlendim. Millet de eğlenmiş. Herkes beğendi. Herkes eleştirdi. Yani arkadaşlara falan ya eleştirin beyler falan dedim. Biraz önce hatta arkadaşım birisi şey dedim. Diğer videoları çekerken yine yürüyordum ben. Önceki videolarda habire yürüyorum böyle. Kanka dedi başım dönüyor dedi. <laughs> Dün izlerken tamam dönüyor dedi. O yüzden yavaş yürü yani yürümesen olur mu dedi. Otur dedi. Mesela çocuğun eleştirisini dinledim. Oturuyorum şu an oturduğum yerde çekiyorum. Biraz önceki videolar hatta daha güzel bir öncekiler ama şu an bugünkü çektiğim biraz önceki kısa kısa böyle yine konuşuyorum oralarda böyle ama daha güzel konuşuyorum. Neyse boş ver. Yani, ben kendim işte bu videoları çekiyorum. Bunları YouTube'a atıyorum. YouTube'a atma sebebim işte kalıcı hale gelsin. Şimdi telefonum bir şey olur, bir şey olur. O yüzden bunlar kalıcı hale gelmeyebilir bu videolar. O yüzden ben de YouTube'a atayım dedim. Hem izlensin millet de ne yaptığımı görsün diye. Hem de ileride 10 yıl sonra falan bakınca belki 10 yıl sonra ölürüm belki şey YouTube kalmaz bilmiyorum ama yani kalıcı olsun anladın mı? Çünkü telefonda kalıcı olmaz böyle şeyler. İşte kalıcı olsun diye atıyorum YouTube'a. YKS niye? YKS adı altında atıyorum diye ama hani YKS süreci yani şu an ben de YKS öğrencisiyim. YKS sürecini gösteriyorum. Hani ders çalışıyor muyum? Çalışmıyorum. Ben amaç burada ders çalışmak değil. Amaç burada günlük ne yaptığımı. Bu video çektiğim için çalışmamak falan değil. Ben her gün böyleyim anladın mı? Her gün şu an dershaneye boşuna para veriyorum mesela dershaneye. Dershaneden ayrılmaya çalıştım. Ayrılamadım. 1 Mart'tan sonra ayrılmak yasakmış. Öyle salak salak şeyler varmış. Parasını falan verilmek zorunda işte. Ayrılsam bile yani ayrılamıyorsun zaten de parasını veriyorsun. Dershaneye gitmiyorum. Yani onunla mı uğraşacağım ben? Neyse gideceğiz artık mecbur. Bu dershanede yayılacak büyük ihtimalle video. Dershanede yayılırsa hocalar falan izlerse yani şuradan onlara sesleniyorum ve dershanedeki öğrencilere. Bu video çekme amacım böyle ünlü olmak falan filan değil. Ben niye yani şey diyebilirsiniz. Ya gerizekalı 99 gün kendin yazıyorsun. Bu kadar az süren var. Niye ders çalışmıyorsun falan diyebilirsiniz. Benim hayallerim düşüncelerim farklı. Saçma saçma düşünceler diyebilirsiniz. Hiç kimseye söylemiyorum. Yani söylediğim birkaç kişi var tabii herkes bilmiyor ama yani birkaç kişi var. Bu yaşıma kadar başkalarını dinledim. Bu yaşıma kadar başkalarını dinlediğim için konuşmasını bilmem, yürümesini bilmem, bir şey yapmasını bilmem, kitap okumam, şey yapmam, İngilizce bilmem. Kanalda useless man var ya, use kısmı yani use var ya, oraya usu diye yazdım ben. Onu bile bilmiyorum yani. İngilizce A1, A1 değil, A0 İngilizce. Hiçbir şey bilmiyorum. Vasıfsız bir insan. Zaten useless man'ın anlamı ya vasıfsız işe yaramaz anlamına geliyor. O yüzden öyle bir isim koydum. Ders çalışmayan hocalar falan olursa yani adamlar haklı ama ben yani dediğim gibi benim düşüncelerim falan farklı. Her şey YKS olarak bakmayın. 4 yılın sonunda yani üniversite kazandın, 2 yılda 4 yıllık bölüme girdin. Ondan sonrası ben boş olmuşum. Kendini geliştirsin falan. Yani bunlar boş iş anladın mı? Bunlar geçeceksin. Kendini geliştir falan filan. Yani kendini geliştirdin tamam öğretmensin örnek veriyorum. Ya da başka bir şeysin. Kendini geliştirdin bir seviyeye çıktın tamam mı? Ama hala sen kısıtlısın anladın mı? Hala kısıtlısın. Türkiye demek kısıtlamak demek. Türkiye demek özgürlük olmayan yer demek. Ben niye burada şey yapayım anladın mı? Benim hayallerim düşüncelerim farklı. Ha yapar mıyım yapabilir miyim bilmiyorum ama yapacağımı düşünüyorum ben. Ya, elimden geleni yaparım. Benim en büyük özelliğim pes etmemektir. Ben vasıfsız bir insan da olsam benim pes etmediğimi çok kişi bilir yani pes etmem. Hiçbir şey beceremesem de asla pes etmem yani. Şey diyebilirsiniz, mücadele ruhunu kaybetmiş falan demiş geçen rehberlik öğretmenlerinden birisi. Mücadele ruhumu Türkiye'deki üniversite sınavı için kaybettim. Başka şeyler için kaybetmedim. Mücadeleci bir insandır. O yüzden bunu kabul etmiyorum. Ama Türkiye için evet gerçekten YKS adına ümidimi, mücadele ruhumu kaybettim. Bu doğru. Şu an diyeceklerim bu kadar. Rezil olmak falan umurumda değil artık. Dün falan ya diyorduk dershanede rezil olsam falan umurumda değil. Abi umurumda değil. Ben ne yapayım beni yani tanımayan insanlar ya bu çocuk niye böyle salak salak videolar çekiyor falan diyenler olacak yüzüme falan. Yani bak böyle gülenler falan olacak ama ben umurumda değil anladın mı? Gram umurumda değil. İşte bu günkü video böyle konuşma videosu olacak. Şu andan itibaren beğenmeseniz yani beğenmedim mesela bu ne boş yapmış deyip beğenmeyin abi. Ama beğenseniz de beğenin abi. Niye? Çünkü ben ona göre kendimi şey yapacağım. Yol çizeceğim anladın mı? Mesela yorum yapın. Niye yorum yapın? Yani şurada ki çok boş yapmış. Araya biraz edit sıkıştır falan anladın mı? Böyle şeyler de. Birazcık başka bir şeyler yaptı. Birazcık ders çalıştı. Bana bir şeyler deyin anladın mı? Yani eleştirin, fikir verin, öneri verin, bir şey yapın. Böyle yani tam izlemeniz de güzel bir şey ama yani izleyip size yardımcı olursanız sevinirim. Bugünlük sabah konuşmam bu kadardı.
Şimdi o paket açılımındaki Xiaomi Mi Band 6'yı deneyeceğim. Biraz sonra orayı çeker miyim bilmiyorum. Daha kahvaltı bile yapmadım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Saat kaç? Saat 1. 1'e kadar kahvaltı bile yapmadım. Şimdi bu videoları toparlayacağım. Belki edit eklerim üstüne. Bir de editi ben şu an bak ne yapıyorum biliyor musun? Telefondan çekiyorum videoları. Telefondan çekiyorum. Ön kamerayı mesela. Ön kamerada arka kamerada bir şey göstereceğim mesela. Arka kameraya video duracaksın. Yeni ön kamerayla video çekeceksin. Tamam. O kadar zor. Çoğu telefonda iki kamera arası geçiş var ama bu telefonda yok, anlamadım. Bunda çift video diye bir özellik var. O da çok saçma yani. Yani şey gibi düşün. Mesela ön kamerada şu an ön kameradayım ya. Arka kamerada aynı anda açıyor. Video hani geçen videoda var hatta. Ya ortadan kesiliyor video. Saçma bir şey oluyor. O da çok kötü. Onun açısını falan yakalayamıyorum. Mesela şu an yüzümü net çekiyorum ya. Arka tarafta tam karşı oluyor mesela. Ben mesela yerde bir şey göstereceğim. Öyle olmuyor. Çok saçma. Yani onunla uğraşamayacağım. Editleri falan da telefonda yapıyorum. Bilgisayar var. Bilgisayarları editten yap diyebilirsiniz ama onunla uğraşamayacağım. Dediğim gibi benim amacım burada edit yapmak falan filan değil. Tam edit yaparım yine ama hani bu işim bu değil, anladın mı? Ben bunu zevkini yapıyorum. Edit yapmak da zevkli ama böyle saatlerce oturup ya şurayı editleyeyim, burayı havalı bir giriş yapayım, ben umurumda değil benim. Ama editleri yaparım. Araya sıkıştırırım. Böyle komik şeyler yapmaya çalışırım. Güzel şeyler yapmaya çalışırım. Konuşmayı bile bilmiyorum dediğim gibi. Neyse bu kadar, bu kadar. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LCD onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki.
Paketimiz şöyle. Ön tarafta adres var, o yüzden orayı göstermiyorum. Ne aldın diye sorarsanız Xiaomi Mi Band 6 aldım. Niye böyle bir şey yaptım? Gerek var mıydı? Hani kendi saatim vardı. Saatim şey oldu benim. Burada mı şey olmuş? Saatim kop şey oldu yani. Neden o plastik yerlere? Aklıma gelmemiş lan. Adresi gösterirken. İşte o yüzden aldım saat. Bir de ya bu nasıl? Oğlum devlet sırrı mı saklıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Bu ne ya? Azıcık daha yapıştırsaydınız. Oğlum yeter. Açın. Hayır. Bu aralar aşırı gerginim. Ya bu nasıl açılıyor? Allah'ım yarabbim ya. Oğlum nasıl? Ha, tamam. Neyse uğraşmayalım. Şunları çıkarıyorum.
Aa!
Kutu şöyle, kutu güzel. Tamam mı? Harbi güzel gözüküyor. Şu an garanti belgesi falan filan var. Şimdi şunu buradan yine bıçaklayarak açalım. Bıçağı böyle tutmayın sakın. Böyle bıçak tutma şekli yok. Ama ben tutuyorum. Niye? Zevkli.
Çık dışarı.
Zevkli. Bir açalım. Burada hızlı açacağım. Hızlı yükselterek açtıracağım. Ya oğlum yine sessiz konuşuyorum ya. Şöyle. Kutu harbi beğendim ama. İyiymiş. Nasıl açılıyor ya? Şu saatte şurada bir şey var. Burası nasıl açılıyor abi? Burada garanti. Ne bu? Burada kağıtlar var da bir şeyler yazıyor. Okuyamayacağız ama içinde başka bir şey olma ihtimali var gibi duruyor ama yok. Neyse. Şurada bir şey var. Bu ne? Lan düş. Bu da şarj ara kablosu sanırım. Açalım bir. Paketler çok iyi bu arada. Aynen şarj kablosu.
Bunu ne yapacağız? Ha, lastikmiş. Tamam, ben şey sandım. Tamam. Saatimiz de şu şekilde. Saat böyle. Şunu açayım. Benim. Şarj yeri şurası. Şurası. Şu kısım. Burası ne bilmiyorum. Yani burası sensörlerin ölçüldüğü yer. Bunu nasıl açıyoruz? Şu an büyük ihtimalle şarjı yok. Şarj etmem gerekiyor. Ama bunu ben nasıl açacağım? Neyse bir şarjı takayım ben bunu. Ondan sonra açacağız. Şu an saat 15.42. Diğer videolar arasında bayağı bir fark var. Şimdi saati açtım. Bir saniye saati göstereceğim. Saatimizin arayüzü şöyle. Ben anime kızı koydum. <laughs> İsterseniz değiştirebiliyorsunuz. Benim hoşuma gitti. Yani saat şifre koyduğum için her telefon şeyi açmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle nabzınızı ölçüyor. Şöyle kandaki oksijen miktarını ölçüyor. Yani bayağı bir şeyleri var. Yani güzel ürün. Yani bu fiyata bence gayet iyi bir ürün. Fiyat performans ürünü zaten. Herkes öyle diyor. Yani bunun daha üstünü istiyorsanız gidin Apple Watch alın. Ya da Samsung Watch alın. Ama bence özellik olarak falan 10 numara. Bir de Mi Fit uygulaması var bunun. Orada zaten bu arayüz falan istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Arka planı, wallpaper'ı. Ben sevdim. Yani şu an yine biraz pahalı olmasına rağmen bence gayet iyi bir ürün. Fiyat performans olarak iyi. Tavsiye ederim yani. Özellikle Mi Fit yeri bayağı güzelmiş yani uygulamanın kendisi. Ama yani dediğim gibi daha üstünü istiyorsanız Apple Watch alın. Ya da normal saat alın yani fark etmez kendi zevkiniz. Ama bence almışken böyle ürünleri bir kere alın. İyi alın. Öyle diyeyim. Hadi görüşürüz.
Hello guys. Şimdi diyorsunuz çocuk ne alaka şimdi? Arkadaşlar bugün Gavaz adam akıllı video çekememiş. Yani o yüzden videoda ben de olacağım. Ben de boş yapacağım. İlk önce Gavaz bana test dedi. Değilim. Muslim miyim? Ama bak şimdi şöyle şimdi. Bu neyse bu konuları çok açmayın ama test değilim. Yanlış bilgilendiren manipülasyon, Gavaz manipülasyonlarına gelmeyin. Ondan sonra bu Gavaz'ın videoları iyi izliyorsunuz. Yani o 100 kişi izlemiş gün 98'i. Kim izliyor bunları? Fikrim yok. Yani niye izliyorsunuz? İşiniz gücünüz yok mu? Gidin çalışın. Ben ne yapıyorum ha bak. Dizi çözüyorum. 3, 3, 4, 5 böyle konuya girişimsi. Böyle kolay ez. Çözüp geçiyorum. Hani Gavaz zaten YKS bloğu yapıyor ama zaten ders çalışmıyor. YKS yapmıyor. Bari benden küçük biliyorum. 3, 4, 5 çözmeyin. Gidin zor yayın çözün. Bu sene sınav kolay olacağını bekleyenler var. Ha kolay. Ha kolay göreceğiniz kolay yapıyorsunuz. Ondan sonra öyle oturun çalışın abi kendinize eve kapatın. Manita falan yapmayın sakın. Yapmayın gerek yok. Şu an gerek yok. Yani birkaç ay önce olsaydı okey olabilir hani belki. Ama şu an gerek yok. İlişkilerinizi kısıtlayın. İnsan ilişkilerinizi yani. Adam seni çağırıyor mu gezmeye? Abi şey yap. Hafta sonları abi kendine ayırabilirsin ama hafta içi git eşek gibi çalış. Günde en kötü hani hiçbir şey yapmıyorsan 5-6 saat çalışın yani. Geometri çalışın. Geometri önemli. TYT es geçmeyin. TYT deneme çözün. Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar bugün saat, bugün ne? Saat şu an 8.03 geçiyor. Bugün adam akıllı video çekemedim. Niye? Çünkü telefonun azizliğine uğradım diyebilirim kameranın ama yapacak bir şey yok. Telefon ve arabanın alçaklığı. Şimdi araba küçük araba olduğu için öğrendiğim araba. Yani koltuk altta. Yani üst adam gibi çekemedim ama yapacak bir şey yok. Oraya eklemeyeceğim. Bugün güzel bir video olacak ama dediğim gibi bu video şey olacak. Yani böyle derdimi anlatma gibi bir video olacak. Yani sadece konuşma olacak, edit olmayabilir. Bu arada Oğuzhan ben dedim yani bunu adam akıllı çekemedim dedim. O da video çekti kendisi bana attı. Şimdi video onları da ekleyeceğim. Yani aramızda bu cringe çocuğu izleyenler olacak. Normalde öyle bir çocuk değil. <laughs> Video izlerken ben de böyle cringe oldum, tilt oldum ama öyle değil yani. Birazcık videoda öyle çıkmış. Ama normalde öyle biri değil yani. Önerimiz olmasın. Tanıyanların zaten biliyorsunuz. Yani boş yapar ama bu kadar boş yapan biri değil. Neyse çocuğu gömmeyelim. Gömmedim zaten. Doğruyu söyledim ben. Adam kötü değil. Neyse arada hani sizler böyle video atabilirsiniz. Beni de ekleyin falan diye. Abi şöyle söyleyeyim, herkes sıkılıyor şu an. Yani herkesin sıkıldığı dönemler bu ikinci dönemden sonrası. O yüzden asla pes etmeyin bu süreçten sonra çalışanlar için. Benim gibi varsa siz benden siz yaparsınız.
İşte bugünkü video böyle vlog değil de ya vlog olacak bak. Bugünkünde daha fazla etkinlik vardı. Çünkü araba var içinde, motor bölümleri var. Hatta şey paket açılımı falan da var. Üstüne motorla 2-3 farklı güzergaha gittim ben. Oralar falan olacaktı. Efsane olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Demek olması gerekiyormuş. Neyse sıkıntı yok. Bundan sonraki süreçte hava bugünlerde aşırı soğuk. Bayağı soğuk. Ben yani soğuğa dirençliyimdir. Yine ev olarak düşünen olacak ama ben evde klima falan yok. Kısa koluyla geziyorum. Yani kendime bayağı alıştım bu soğuğa ama o soğuğa alıştıracağım diye yazdan itibaren full kısa kol. Yani tabii uzun, şu an uzun giydim. Hani uzun giydim bu böyle soğukta ben uzun giydim ama yine içinde bir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim size. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü soğuğa alışabileceğimi düşündüm. Dedim ama alıştım. Yani ben de düşündüm. Neyse zaten geleyim. Ben de düşündüm yani bu süreçte. Normalde ben şimdi şu saati bekliyorum. Bu saati aldıktan sonra açılsın bir. Bu saati aldıktan sonra şöyle bir şey olacak. Sabahları ayağımın düzelmesi şartıyla bacak benim üstüne düştüm. Kötü düştüm. 2 metre sağ dizimin üstüne düştüm. Diz kapağının üstüne mala döndüm. Ayağımı da adam kullanamıyorum. Kullanamıyorum yani hala ağrıyor. Bayağı kötü incindi. Saat de geldi. Şimdi ben kalori falan hesaplayacağım. Koştuğum mesafe, yürüdüğüm mesafe, oraları hesaplayacağım. Konuşamıyorum. Bunları hesapladıktan sonra ayağım düzelirse sabahları ben erken kalkıp şey video çekeceğim vlog. Böyle belki şey Konyaaltı taraflarına falan gidelim. Orada denizin kenarını çekelim. O çok güzel şeyler çıkacak ama biraz sonradan iyileşmesi gerekiyor. -1 derece. Bunları yapmam imkansız. İmkansız değil. İmkansız benim için kolay şeyler ama yani bir ilk zaten yapmam gereken sabah erken kalkmak. Yani kalkarım sabah ama yani dediğim gibi kalkmam için şey sebep var ama sebep de yani zor bir sebep. Mesela -1'de ben koşacağım yok yani birazcık zor. Hava böyle bir 5-10 derece gelsin o zaman yapacağım. Yani bir hafta düzeleceğini düşünüyorum. Bir haftadan sonra dediğim gibi sabah erken kalkıp bu dediğim programı yapacağım. Her sabah bu şey ya deniz olur ya başka bir yer olur ya bir şekilde ben sabah programı bekleyeceğim. Ondan sonra ben size şu an 96 gün anlattım. Ondan sonra eve geldim. Eve geldikten sonra size kahvaltı videosu çekeceğim. Yemek hazırlama videosu. Bir spesiyel tostumu onu yapıp göstereyim size. Efsane bir şey. Normal tost falan değil yani arkadaşlar. Hani biz kendim şöyle gastronomi hazırlanıyorum. Evde bayağı bir şeyler denedim yani. Onu video çekmedim yaparken. Pizza yaptım. San Sebastian cheesecake yaptım. Ayva tatlısı yaptım. Tavuk tantuni, tavuk burger, soğan turşusu, sufle. Ama bir sürü şeyler yaptım böyle kendi çabalarımla, kendi şeyimle. Hiç kimsenin yardımı olmadan. Bunu da ekleyeyim. Hiç kimsenin yardımı yok. Kendim yaptım tamam. Sadece video izledim. O kadar da yani şey kain değiliz. Neyse hani videolarda yemek kısımları da olacak. Yemek yediğim kısımları göstermemeye çalışıyorum. Çünkü bazlamayı gösterdim. Niye gösterdim? Ne bileyim anlık göstersin geldi. Bir de bazlama herkesin canını çekeceğini düşünmüyorum. Yani böyle tavuk şey, tavuk diyorum. Kuzu pirzola kemisi okey de yani böyle ne bileyim bazlamada canı çeken varsa yazsın yoruma. Yoruma yazsın. Özelden yazsın bana. Yoruma bazlama yemeğe gidelim. Şey, Çakır'da ben götürürüm, sıkıntı yok. Ama yani bazlama canını çekeceğini düşünmüyorum. Ha, bugün bir önce gün vardı. Yani gün demiyorum. Bizim komşularla işte. Yani onun canı çeken olabilir. Ona yapmak yok ama orada video eklemem gerekiyor. O yüzden kusura bakmayın. Yemedim yani. Yediğim yere atmadım zaten. Sofra kuruluyken attım oraya. O yüzden Allah hakkınızı helal edin. Böyle şeyleri hiç sevmem. Yemek yiyorsun ama yani video sadece benim konuştuğum yer olursa sıkıcı olacağını düşünüyorum ki şu an bile videonun bu kısmına kadar izleneceğini düşünmüyorum açıkçası. Bir ya da iki kişi izler. Bir benim zaten, diğer ikinci kişi bilmiyorum artık kim olursa ama izleneceğini buraya kadar kesinlikle düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Yani biliyorum bunu. Ama ben konuşmak istedim. Eğer ki ileride kanıt manıt isteyen olur. Yani sen niye böyle şeyler yapıyorsun diye ben bunu o yüzden yükledim yani. Bu çünkü yani 97. gün videosu bu yüzden arkadaşlar. Bir de sesimi şu an bağırarak konuşuyorum. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama. Heh, bak tartıyı görünce aklıma geldi. Mesela diyet programı olacak arkadaşlar. Ben diyet şu an o sofrada bozmak imkanı yok. Kim olursa olsun bozar da sofrada abi iyi sofraydı. Neyse yeter artık susayım. Ben şu an şey geçen yaptığım muhabbet yüzümdeki şeyler falan var ya. Onlar işte diyete girmem lazım. Diyet bozuk ama şu soğuklar geçen hep erteliyor. Bahane. Yani böyle diyenler hiçbir zaman olamaz arkadaşlar. Benim gibi olmayın. Konuşmayı bilmiyorum. Benim gibi olmayın. Ertelemeyin sakın. Şey yani bugün dün de kaldı. Dün de kaldı. Bugün gelecek yani işte anladım. <laughs> Neyin ne olduğunu.
Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar başka yerlerde.
Neyse. İşte o yüzden bugünden başlayın. Ertelemeyin asla. Ben diyet programı yapacağım kendime. Bunu uygulayanlar olur. Yani ciddi bir program, yani güzel bir program. Yani program demeyeyim yani. Diyet için kısa yollar. Örnek veriyorum sabah kalktın çay bardağı ya da normal su bardağında birkaç damla elma sirkesi içsin. O neye yarıyor mesela? Yağ yakıyor. Ondan sonra filtre kahve. Ondan sonra suyun içinde kalan şey, karanfil, suyun içinde şey tarçın kabuğu. Mesela böyle şeyler var bende. Bunları açık şey göstereceğim sizlere. Yani hem öğreteceğim, eğlendireceğim de vakitten ay Allah'ım ya. Yani hem eğitici hem eğlenceli videolar çıkarmaya çalışıyorum. Hem de boş yaptığım videolar çıkarmaya çalışıyorum. Öyle yani şu anlık böyle vaktinizi aldığım için kusuruma bakmayın. Bugünlük bu video böyle. Eğer sizler de video eklemek isterseniz benim bu şeye. Ha bu arada yaklaşık 100 görüntülemeye çıkmıştım. Ama 77'ye düştüm. Şöyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bunu video attığım zaten otomatik izlenmeye başlıyor. Yani bu videonun 20'si falan harbi real izlenmiştir yani. Kendi tanıdıklarım. Geri kalan bir yani toplam 50 kişi falan real izlemiştir real hayatta bence. Belki izlememişler bilmiyorum ama 20'si kesin real izlendi yani. Yine büyük bir rakam arkadaşlar. Yani 20 tip geçmiyor. Tam küçük bir rakam ama millet milyon izliyor. Ama onlar milyon izleniyor ama onlar da küçük yerlerden başladı. Neyse işte.
Oğuzhan şey attı ya kendi videosunu, onu editleyip koyacağım. Arada bir söylediği yerler var şerefsizin. Oraları kesip koyacağım YouTube videoya. Siz de eğer böyle video dahil olmak isteyenler varsa olacağını, yani olacak çıkacağını sanmıyorum. Bir Oğuzhan var şu an öyle gözüken ama olacak varsa böyle aşırı boş değilse mesela Ozan'ın videosu da boş. İlk videosu bayağı boş yapmış orada ama ikinci videosunda adam harbi güzel şeyler diyor. Ama şey dediğim gibi yani bugün büyük ihtimalle bu son konuşma yeri, yani son kısım. Videonun %90'lık kısmından sonrasını konuşuyorum şu an. Yani dediğim gibi dün demiştim, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir de abone olun demeyeceğim. Yorum yapın. Niye yorum yapın? Ben fikirlere ve eleştiriye açık birisiyim. Hatta bugün de söyledim sanırım bunu. Valla bende B12 eksik var. Ne dediğimi unutuyorum. Yani bu şey söyleyin yani bana. Eleştiri değil yani şöyle mesela de birazcık dışarıya gezdi. Ne bileyim deniz kenarına gitti. Mesela git Lara'yı çekti. Motor videosu daha çok gelsin de. Ne bileyim başka bir şey de. Bir şey öneride bulundu. Bir şey yaptı. Yemek mesela yemek challenge var mesela. Şunu yapın deyin bana. Hadi o yemeği yaparım ben. Yani bana şey tarif önerisinde bulun. Yani şunu yapar mısın deyin. Yani ne bileyim bir şeyler söyleyin, ben yapmaya çalışayım. Elimden geldiğince bana da eğlence çıkar. Zaten moralim bu aralar bozuktu. Bu video şey nereden aklıma geldi bilmiyorum ama şu aralar moralim iyi. Yani sınava çalışmıyorum ama en azından şöyle hem sınava çalışmıyorum hem moralim bozuktu. Böyle şey toksik böyle şeydim, böyle aşırı gergin sinirli mal birisiydim. Hala malım ama hani şu an gergin ve toksik değilim en azından. Bir nebze daha azaldı. Yani eski bana geri dönüyorum. Eski ben böyle biri değildim çünkü beni tanıyanlar tanır. Bir tık daha şeydim böyle sakin ne bileyim böyle şeydim. Neyse. Bugünlük dediğim gibi video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bugün valla bu videoları kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi bu aksaklıklar oldu ama şu soğuklar geçsin ve ayağım biraz düzelsin. Az düzelmeye başladı ama hala şu an bile ayağımı şey yapıyorum bak. Ama hala ağrıyor yani. Bu sefer bahane üretmiyorum. Normalde bahane üretiyorum. Yani şöyle bir dahaki videoya güzel yapmaya çalışacağım. Yani 96. günü inşallah olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hı.
Yerlikaya'nın uyarıları vardı. Geride bıraktığımız saat içerisinde sosyal medya hesabından Vali Yerlikaya, İstanbul Valisi İstanbulluların özel araçlarıyla trafiğe çıkmamalarını
Tarkan. Tarkan. La Tarkan. Tarkan.
İçerisinde kimsenin olup olmadığını kontrol etti.
Ağrı.
Aracın fotoğrafını çekti.
Oğlum he. Ananı.